Bu arada listeleri hemen basalım. Değişiklikle birlikte son halini. Buyurun Sayın Yapı.
Değerli divan, değerli Hazirun, sevgili konuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ya kusura bakmayın, zamanımız biraz sınırlı ama ben bir şeyler hazırlamıştım. Bunu meslektaşlarımla paylaşmak istiyorum. Bunu biraz da kısaltacağım. En çabuk şekilde bitirmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın.
Şimdi genel kurullar olduğu zaman içimizdekilerini bir an önce meslektaşlarla paylaşmak istiyoruz. Bu pandemi sürecinden de çok şeyler yaşadık. İlk önce Bayrampaşa'da sevgili meslektaşımız Mehmet Erdoğan'ı kaybettik. Ona Allah'tan rahmet ve diğer meslektaşlarımıza da yine aynı şekilde. O da başkanımız söylemişti. Türkiye genelinde yüz otuz kişi. Onlara da başsağlığı diliyorum. Sevgili meslektaşlar, e, meslekle ilgili bir değerlendirme yapmak istiyorum. Türkiye geneline baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi altı yılında Türk Ticaret Kanunu, bin dokuz yüz kırk dokuzda Vergi Usul Kanunu, bin dokuz yüz elli altı yılında Türk Ticaret Kanunu ve bin dokuz yüz altmışta Gelir Vergisi Kanunu'yla Cumhuriyet döneminde mesleğimiz bugüne geliyor. Sonra bir Haziran bin dokuz yüz seksen dokuza geliyoruz. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasa çıkıyor ve mesleğimiz yasal statüye kavuşuyor. Sonra biz ne yaşadık? seksen dokuzdan sonra e, tek düze muhasebe sistemi geldi. Enflasyon muhasebesi yaşadık. Elektronik ortamda beyanname vermeye başladık. Elektronik ortamda S G K ve benzeri e-uygulamalar yaşadık. Bu arada bir meslek mensubumuz, meslek mensubu olması için ne gerekiyor? Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Bir, fakülte mezunu olması gerekiyor. İki, S M M stajına girmesi gerekiyor. Ardından bunu başarıp üç yıl staj yapması gerekiyor ve ardından S M M sınavına katılması gerekiyor. Ortalama bir hesap yaptım. Bir meslek mensubu arkadaşlar bana göre dokuz yılda meslek mensubu oluyor. Diğer meslektaşlarla karşılaştırıyorum. Avukatlarda durum nasıldır? Biz çok çalışıyoruz ve çok eğitiliyoruz ve onca yıllar alıyoruz. Karşılık alıyor muyuz? Yorumlarınız size ait. Örgütlenmeden kaynaklı galiba bir sorunumuz var. Diğer mesleklerin yanında nasıl bir gelişim içerisinde birlikte değerlendireceğiz. Avukatlarla karşılaştıralım.
Avukatların gerisindeyiz. Nedeni büro, e, baro çok eskiye dayalı ve köklü. İki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onların üyeleri ağırlıkta ve çok baskın siyaset yapıyorlar. Ve yasaları çok eski. E, dezavantajımız bu. Oysa bizim otuz iki yıllık bir geçmişimiz var. E, emekleme dönemini geçtik, iyi de gidiyoruz. Peki bu arada ne yapmamız gerekiyor meslek mensubu olarak? Yasaları iyi takip etmek, çağdaş, özgür ve bağımsız olmak, kimsenin vesayettinde olmamak. Ee, çok açık söylüyorum, mesleğimiz işverenlerin ve Maliye Bakanlığı'nın vesayeti altındadır arkadaşlar. Örgütlü güce inanmamız gerekiyor. dokuz yıl eğitim almış camiadan bahsediyorum. Bilimsel, bilimsel ölçütlerle davranarak mesleğini icra etmesi gerekiyor. Ee, bir de meslek büyüklerinin etik değerleri yeni gelen meslek mensuplarımıza çok iyi bir şekilde anlatması gerekiyor. Bunu önemsiyorum. Çözüm örgütlü kurumlarımızdan nedir? Odalar, dernekler ve benzeri meslek örgütleri meslek mensubunun gelişmesi önündeki sorunları birer birer çözmelidir. Alternatif iş olanakları oluşturulmalıdır. Mesleğe ilk başlayanların finansal yönden ilk beş yılda desteklenmelidir. Meslek mensubu e, bu destekler sayesinde parasal yönden sorunlarını çözmüş, kendine güvenen, çağdaş, bilime inanan bir profil çizmelidir. Bir de genel sorunlarımızdan bahsedip bitiriyorum. Arkadaşlar tahsilat sorunumuz var. Beyan ve bildirimlerden kaynaklı sorunlarımız var. Mali tatil sorunumuz var. Hele ben bu mali tatilden hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Mali tatile çıkmak istiyorum. Aklım, fikrim hepsi ofiste. Gerisini anlatmak istemiyorum. Haksız rekabetle ilgili sorunumuz var. Bir de vergi sorunlarımız var. Vergi sorunları nedir? Damga vergisi sözleşmelerden kaldırılmalıdır. K D V oranı yüzde sekiz olmalı. Serbest meslek gideri genişletilmeli. Ee, müşavir yıpranma payı, beyin amortismanı getirilmeli. Bunu çok önemsiyorum. Askerlerde var, bizim meslek mensuplarımızda niye yok bilmiyorum.
Bunu e, Maliye Bakanı'nın yani borçlar sadece mali müşavir serbest meslek olarak bundan var mı?
Allah söylesin biz vazgeçmeyeceğiz. Yani bu bizim için çok gerekiyor. Ayrıca e, K D V tahsilat yasasına bağlansın. Bunu istiyoruz. Unutmayalım, mali müşavir devlet ile mükellefin arasında köprü görevi gören bir meslek örgütüdür. Ve burada sözlerimi bitiriyorum. E, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Şimdi seçime geçiyoruz arkadaşlar. Hazır mı seçim sandığımız? Listelerimiz hazır, evet. Nerede oy kullanacak? Burada mı? Orada mı? Değerli meslektaşlarım, seçimi yapacağız şimdi. Yeni seçilecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Sayın Başkan adayımız burada. Eğer konuşma yapmak isterseniz buyurun efendim. Buyurun. Tek liste çünkü onu seçeceğiz.
Sayın Divan, Sayın İstanbul'da Başkanım, Sayın Tüm Genel Sekreterim, Sayın Genel Başkanım, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum hepinizi. Sözlerime başlamadan önce kısa süre önce kaybettiğimiz Cemal Güner'i rahmetle anıyorum. Ve yine Bayrampaşa'nın sevilen isimlerinden Mehmet Erdoğan abimi saygıyla ve özlemle anıyorum. Derneğimiz kurulduğu günden bugüne kadar meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek için mücadele vermiştir. Bundan sonra da yönetimdeki arkadaşlarımla birlikte meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek için ve sosyal faaliyetleri geliştirmek için elimizden geleni yapacağız. Bunun için de desteğinize ve onayınıza ihtiyacımız var. Bu desteğimize vereceğinize de inancımız tam. Hepsinden daha önemlisi bu pandemi koşullarında mesleğimizi önceleyerek buraya gelmeniz, bize destek vermeniz hepsinden daha kıymetli. Hepiniz sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Başarılar diliyoruz. Efendim katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz ayrı ayrı. Zahmetleriniz için. Ee, tabii gönüllü örgütlülük burası. Katılacağız. Genel kurullara katılmak bir gö- görevdir biliyorsunuz. Aynı zamanda da genel kurullar Süleyman Bilgi'yi, Bilge'nin terimiyle söyleyeyim, e, Düğünümüz bayramımızdır bizim. Hiç olmazsa bu düğünümüzde, bayramımızda bir araya geldik. Burada oldukça fazla arkadaşlarımızla görüşme imkanı bulduk. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Divan ve arkadaşlarım olarak.